İyi günler değerli takipçilerim. Bugün İzmir Menderes Tekeli Mahallesi'nde, bakın kadastral yol üzerinde, arka tarafta manzarayı da gösterelim hemen. Menderes'in muhteşem bir manzarasına hakim. Arka tarafında çam ağaçları var, orman var. Ormanın hemen dibinde 700 metrekare muhteşem bir arazi, köşe parsel. Bakın burada görüyorsunuz parselimizi. Muazzam güzel bir yer. Gerçekten fiyat avantajı var. Bizi 0552 226 1923 numaradan ararsanız yeni yıla böyle güzel bir bahçeye sahip olarak girebilirsiniz efendim. YouTube'da zil şeklindeki bildirim tuşunu tıklayıp YouTube'a abone olursanız bu ve benzeri avantajlı fiyatlı arsaları, tarlalara ulaşabilirsiniz. Bakın biraz gelelim. Ekin içinde, tabii ekinlere basmayalım şöyle köşeden. Gerçekten 700 metrekare olması çok geniş bir arazi. Köşe parsel olması, Menderes manzarası olması, orman manzarası olması büyük bir avantaj. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. İyi günler dileklerimle esen kalın, hoşça kalın.